Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Ark oynayacağız. Ama yani hemen de olmaz ki be. Hemen de olmaz ki ya. Daha yeni açtım lan videoyu. Şerefsiz. Daha yeni açtım yeni. Gel abi. Şöyle. Sen ben ta evveliyat elinden öpeyim. Evet arkadaşlar. Açıklama yapmam lazım. Daha yeni öldüm. Video çekiyordum. Yani video çekmeye başlamıştım tam. Öldüm. Çok salak bir ölüm oldu. Ve nerede öldüğümü de hatırlamıyorum. Valla şurada bir yerde ölmüş olmam lazım. Bana bu herhalde. Bu mu lan? Yok, bu değil. Bu ne? Ne lan bu? Ha, bu biz tamam. Sadece şu demiri alacağım. Şunu alacağım. Başka da hiçbir şey almayacağım. Bir de deriyi alayım. Tamam. Yine yürüyemiyoruz. Ne yapalım abi? Demirin ne kadarını atalım? 34 tanesini atalım da. Hızlıca gidip tekrardan gel. Aha bak şu şerefsiz öldürdü arkadaşlar daha yeni beni. Buralarda çok fazlalar. Hemen bir 40 level'a gelip Karno'yu evcilleştirip Karno 4. bölümde Spino'yu gördükten sonra Trikelerin yardımıyla öldürdüğüm hayvanı evcilleştirip onlara bir geçirmemiz lazım. Yoksa bunlar bizi bizim kendi ormanımızda bizi dar edecek. Yani bugün öyle çok bir şeyim yok. Hedefim yok. Demir çağına falan geçtik. Onları anlatmayı unuttum. Yani level falan bayağı bir atladım. 22 level'a falan geldim. Görev falan yaptım. Allah kahretsin ya. <laughs> Evet. Abi Adil'in yumurtasını yiyelim. Yumurtladı bize. Bizim için. Çalışan Adil. Arkadaşlar. Çalışan Adil bir arkadaşımız istemiş koyar mısın diye. Ben de onu kırmadım. Direkt koydum. Parası olarak koydum. Çünkü ot topluyoruz. Biniyoruz. Vuruyoruz kırbacı falan yani. Birazcık da şey olsun diye. Onu koydum.
İnşallah bu videonun yorumlarında çok sinirlenmez bana. Abi şu şeyi yapacağım. Demirciyi yapmamız lazım. 50 tane taş istiyor. Ondan önce Raptor'ın yerini açtım. Raptor'a binebiliyoruz artık. Raptor'lara. İlk binebildiğimiz etçil dinozor. Adı Muhtar oldu. İkinci Raptor'ımız adı Coşkun oldu. Yine aynı kişi Coşkun yazmamı istemiş. Hayvansız bir, aman hayvansız, isimsiz bir hayvanımız kalmadı. Ben hemen bir 50 taş toplayıp geleyim şuradan. Evet arkadaşlar, 50 taş da topladım. <laughs> Size bir şey soracağım. Abi niye değişik değişik yorumlar yapıyorsunuz ya? Hadi arada böyle eline sağlık falan diyenler oluyor. Okey. Onlar adam. Kral onlar. Tabi birileri var abi. Şey diyorlar. Dinozor sana kaymış. Dinozorlar sana daha çok kaysın. Abi dinozorlar bana kaymıyor. Ben yanlışlıkla dinozorlara eline düşüyorum, anladın mı? Dinozorlar bana kaymıyor yani. Öyle bir isteğin olmasın için de öyle bir istek gelişmesin lütfen. Zaten ben beni öldüren dinozoru evcilleştirmiyorum. Artık öyle bir karar aldım. Neden bilmiyorum. O da benim şeyime bağlı. Bu arada deri set falan da yaptım. Herhalde onu 4. bölümde yaptım da. Deri set falan yaptım işte. Sonra dediğim gibi Raptor'lara falan. Yani çok da bir şey yapmadım ya. Bir level atladım hayvan gibi fazla. Bu arada yatakla şeyin yerini değiştireceğim. Demirciyi yatağın yerine koyacağım. Lan. Bir an oraya koydum sandım yanlışlıkla. Abi direkt şuraya sapla ya. Bunu al bakayım. Abi şu an kendimi küçük Enes Batur olarak görmüyorum. Çünkü kameram yok. Kameram yok. Evet yok. Enes Batur'un küçükken kamerası yoktu da ne çok boş yaptık be. Neyse şimdi arkadaşlar ben demirimizi atalım. Buraya deri, lif ve odun da atacağız ki şuradan aldığımız demirlerle kendimize kazma, balta, kılıç, demir zırh falan filan, onlar daha ileri seviyede ama onlardan yapabilelim. Bugün çok da bir keyfim yok yani öyle videoya dair. Denizin ortasına drop iniyor abi. Oyun gerçekten sakat olmaya başladı be.
Şuraya bir atalım şunları. Bayıltıcı ok da yapacağım birazdan. Şu gördüğünüz narkotik ve taş ok, bir de harç havane ile. Evet arkadaşlar, metal balta, metal kazma ve at eğrini de açalım. Çünkü görevi var. Buradan metal mızrak ve arbalet yapmak istiyorum. Onun yanı sıra stego eğri ve kürk şu zırhlarımız geldi. Şöyle kazmamız var. Boşuna şey yapmayalım abi, balta üretelim biz. Ver bakayım, demir çağına artık geçmiş bulunmaktayız abi. Şunu da at. Şunu da şuradan dur bakayım. Neye atayım şuradan, şu ikisini atayım diyeceğim de yer yok ya. Dur bakayım. Büyük şey gelmiş mi acaba? Büyük depolama yeri. Kitaplık gelmiş. Kitaplık 24 tane şey istiyor. Allah hiç sana o parayı domalamam şu an. 50, 35 falan. Bu ne lan? Lan! Oğlum dodo yumurtası var. Bununla görevi vardı. Görevi yapalım abi her şeyden önce. Şuradan taze kahvaltı görevini başlatalım. Gerçekten tadını getirmek için bir rakort ve bir pişmiş et gerekir. Rakort nadirdir ama bazen orman eğrelti otunda bulunur. Orman eğrelti otu bu muydu o? Şu muydu? Frem, muz bitkisi. Bu muydu lan eğrelti otu? Hangisiydi bu? Çalı. Çalı, bu da çalı. Oğlum eğrelti otu hangisiydi? Ha şu. Bu muydu lan? Bu muz bitkisi ama. Raç karot. Raç karot ne amına koyayım ya. Allah bu sefer hiç şeye uğraşmayacağım. Orman fem, orman fem, orman fem. Bu muydu eğrelti otu? Uzayma baş. Allah arkadaşlar ben bu görevi yapmayacağım ya. Yeter. Ender mender ben dodo yumurtasını abi alır gömerim yerim ya. Hiç uğraşamam. Bu arada artık ettiğim küfürleri de falan hiç şey yapmayacağım, sansürlemeyeceğim abi, ne olacak? Tek ben mi ediyorum yani? Neyse şunun 35-50 diyor. Şunların şeylerini toplayıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, üretiyor şu anda. Gördüğünüz gibi büyük depolama kutusunu ürettik. Bunu evin içine koyabileceğimizi düşünmüyorum ama dışarı koyabiliriz. Bu arada videoyu balkonda çekiyorum. Araba sesi falan geliyor olabilir. Gelir yani. Normal.
Abi şu Adil'i <laughs> gördüğümde hep gülesim geliyor. Ya bugün hiç keyfim yok video çekme konusunda da yani. Bir gün de düşmeyelim diye çekiyorum öyle boşuna. Abi şuraya şu taşları atmayalım. Taşlarla işimiz var. Şunları atalım. Tamam. Şimdi bize taş lazım hayvan gibi. Ki şunu yapabilelim. 65 tane taş istiyor. Ben onu da toplayayım geleyim. Evet arkadaşlar, kaya tarafını topladık taş olarak. Deri lazım. Ne dur lan, yanlışa bakıyormuşum. Aynen yine deri lazım. 65 tane. Hemen onu da şuradan bir yerden toplayayım. Evet geldim abi hayvandan olduğu yere. Şunu hemen öldürmekle başlayalım. 3 level 100 level'mış zaten. 100 level ne lan? Tek attık. Bunu atmasaydık iyiydi de 3 tane aldık lan. 10 tane verdi. Tam 10. Bizden 5 tane daha istiyor. Her hasta olacağım herhalde arkadaşlar. Burnum akıyor. Mecbur çekmem lazım. Yoksa iğrenç görüntüler oluyor. Ya bak bizim dostumuz buradaymış. Gel lan. Gel. Gel. Tamam. Kafasına vurdum abi. İnsan dışkısı diyor, sıçtık lan. Çıkmadı mı lan? Deri çıkmadı mı? Çıkmamış. Bunu evcilleştireceğiz abi. Şuna da saldırmak istemiyorum ya. Bayıltıyor. Bizim Spino'ya baksak mı? Spino'yu öldüreceğiz bu arada. Spino artık fazla olmaya başladı. Ve korkutuyor çünkü beni. Lan oğlum senin bak kafana... Abi niye alıyorsun ki Spino'yu öldürsek ne deri gelir la. Hayvan gibi deri gelir. Aa bakın. Bakın bak şunları şimdi üstüme çekeceğim. Spino yoksa. Gelin buraya. Gelseniz oğlum. Şunlara vuruyorsunuz. Sizi sokmadan tabi. Vuruyorsunuz şunlara. Pat pat pat. Bunlar öldü ya. Bakın şimdi. 11 tane biyotoksin verdi. Bu da 11 tane verdi. Şimdi biyotoksinler hayvan gibi 80 uyuşukluluk veriyor hayvan gibi. Çok işimize yarayacak. Duruyor mu lan? Abi duruyor. Bakın. Bir tane vurayım mı lan? Çok kaşınıyorum ama şöyle bir tane açtım. Attım. Ananı.
Arkadaşlar öldük. Belki öldürürüm. Belki öldürürüm. Vuramıyor. Kaçıyor. Kaçtı, kaçıyor. Öldüreceğiz. Hadi. Lan. Kaçtı. Kaçırttık abi. Spino ile savaştık. Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar biz onu öldürürüz. Hazır malzememiz var. 10 tane daha ok yapıp ben onu öldüreceğim abi. O bana burada tehdit oluyor çünkü. Hemen onun yanına gidip öldürelim onu. Ölmeden inşallah. Arkadaşlar Spino bizden kaçıyor ya. Allah, Spino kaçıyor bizden. Burada Bronto vardı. Hiç saldırmadan kaçmış. Hala orada mı? Oralarda bir yerlerde. Buradan kaçabileceği bir başka bir yer yok. Orada. Hala orada. Şöyle bir tane vursam gitse. Aha. Abi kaçıyor ya. Saldır lan bana. Abi kaçıyor. Spino'yu kaçırttım. Bölüm adı. Aha, Megalodonlar Spino'ya saldırmaya gidiyor. Lan oğlum bunlar geliyor lan. Neyse abi bunlarla uğraşmayacağım, sen niye bile olsun. Abi Spino'yu kaçırttık. Spino'nun burada artık hiçbir şeyi yok, kalmadı. Gücü. Güçsüzmüş, o kadar korkmamıza gerek yokmuş. Evet arkadaşlar, Spino'yu ölüme terk ettik. Spino denizin ortalarına doğru yüzmeye gitti. Tam burada savaşmıştık Spino babayla. Tanıdıktı. Bizi sevmezdi ama bizim de onu çok sevdiğimiz yoktu yani. Bu bölümde hiçbir şey yapamadık. Gittik bir demir falan topladık. Şimdi de 2-3 tane bayıltıcı ok yapıp videoyu kapatırım arkadaşlar. Zaten hiç halim yok video çekmeye.
Yoruldum. Hayat yoruyor. Bu ne abi? Aha lan. Level'ı iyiymiş aslında, evcilleştirebiliriz. Ama eğri açık mı? Açık. Ha, 14'te açılmış da şeyimiz yok. Öğrenemiyoruz, engramımız yok. Abi şu hayvana binmek istiyorum ya. Uçabiliyor. Çok iyi. Evet arkadaşlar, eve geldik. Allah bugün hiçbir şey yapamadık. Şunu yapalım. Karakter açlıktan kırılıyor. Ölüyor karakter açlıktan. Şöyle gidelim. Sesim de çıkmıyor vallahi. Biz bitmişiz ya. Aha. Oğlum, hazır et varmış lan burada. İyi, hepsini göm. Abi şunu da şuraya koyacağım. Tam depolamanın yanına koyalım. Bakın burada narkotik üretmemiz için narko şeyi ve çürük et lazım. Çürük et işi kolay ama narkoyu da Adil'le toplayacağız. Çalışan Adil. O yüzden bunu hareket hızı vereceğim. Ver lan. Çalış köle. Bakın şöyle gidiyoruz. Buna basıyoruz. Şöyle. Ve bu hem topluyor hem yiyor. Adil de yemeği sever. Ama neyi? Ama neyi yemeyi sever Adil? Ya tabii yemek yemeyi sever. Başka ne yiyecek? Ha bu arada yorumlara yazmışsınız. Hayvanın adını Doge koy, Deutschland koy diye. Koymayacağım abi. Yapmayacağım o salaklığı. Benim mal mal yorumlar yapmayın, canımı sıkmayın. Bu arada havuçlar önemli. Görev için kullanacağız. Allah bu bölümde o görevleri yapmayı düşünüyordum ama yok abi, yapamayız. Oha, 33 demir olmuş, çok iyi. Atalım şunu. Bunun için bayağı şey istiyor. Şöyle 80 tane bundan. Şunları da buraya atalım. Burada da narko var. Hayvanların içinde de çürümüş vardır. Çürük et. Çürük et lazım. Çünkü narkotiği çürük etle yapacağız. Mortarın içinde 6 tane var. Çok iyi.
Coşkun'da kaç tane? Coşkun'da da 6 tane. Lan oğlum yanlışlıkla hayvanı yedirdim. Abi şu Musab'a bakayım. Musab'ın içinde 3 tane var. Musab'a level gelmiş. Can verelim. Hamza'nın içinde de 3 <laughs> tane var. Abi bir arkadaş ikinci bölümde bu Hamza ile Musab'ın hangisine kadın dediğime çok gülmüş. Abi Musab kadın, Hamza erkek. <laughs> Onun da şeyini vereyim yani. Şunu da atalım. 22 tane yapar mıyız? 18 tane yapıyor. Abi gördüğünüz gibi bunu da yapıyoruz. Sonra ortaya bu çıkıyor. Bayıltıcı ok. Yani bayıltma işlemini görüyor. Abi bugünlük bu kadar olsun. Allah'a zor konuşuyorum gördüğünüz gibi. Boğazlarım çok kötü olmuş. Geçmiş olsunuzu alırım. Şunu da şöyle atalım. Cahili de içeri attım. Cahil. Şöyle şu arkadaşın üstüne binelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olun falan demeyeceğim zaten. 37 aboneyiz. Böyle birkaç 10 like falan gelirse 6. bölümü atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.